Mübarek 3 aylar, bir de kandil geceleri, cuma geceleri, bayram geceleri vesaire adeta yoldaki işaretler gibidir. Ne demek? Hani trafik işaretleri var ya, orada işaretler var. Diyor ki efendim burada hız sınırı 30 olacak, 50 olacak, 100 olacak sınırlar var. Efendim burada buraya giremezsin diyor. Levhalar var. Böyle yol işaretleri var. Efendim bak burada buzlanma olur, dikkat et. Burada kar lastiği tak vesaire falan. Ya da burada yavaşla yağmur yağdığı zaman, yoksa kayıp gidersin gibi böyle levhalar var çeşit çeşit. Niçin bunlar? Bütün bunlar bizim sağlığımız için, maddi ve manevi korunmamız için. Şimdi kırmızı ışıkta geçme diyor. Geçersek ne olur? İşte mobese kameralarında gösteriyor değil mi? Kırmızıda geçti diyor. Öbürsünde de yeşil hakkıydı. O normal geçti. Kırmızıda geçen pat diye çarptı. Artık ölenler, yaralananlar, ömür boyu sakat kalan insanlar var. Mala da cana da zarar. Dolayısıyla nasıl ki bu trafik işaretleri bizim canımızı da malımızı da korumak için devletimiz tarafından ortaya konulmuş, nasıl bunlara uymamız gerekiyor ise işte kandil geceleri de, mübarek geceler de, efendim cuma geceleri de, bayram geceleri de hepsi nedir? Adeta bir yol işaretleridir. İşte Rabbimiz diyor ki bak bugünler geldi. Cuma gecesi her gece geliyor. Rabbine dön, ibadete dön, kulluk et, Kur'an'a dön, peygamberine dön. Allah yokmuş gibi yaşama diye mesajlar veriyor. Her sene 3 ay geliyor. Her sene Ramazan geliyor. Ramazan nedir? KUR'AN o ayda indi. Kadir Gecesi'nde KUR'AN indi. Ondan dolayı 1000 aydan hayırlı bir gecedir Kadir Gecesi. Ne diyor Rabbimiz? Ey kulum, KUR'AN'dan yüz çevirme. Sen biraz gaflette dalmışsın. Dünyevi işler seni meşgul ediyor. Aç şu KUR'AN'ı ya. Cep telefonunla o kadar meşgul oluyorsun. Efendim Facebook'a giriyorsun, Instagram'a giriyorsun, YouTube'a giriyorsun, Twitter'a giriyorsun, oyunlara giriyorsun. Bir sürü meşgale, meşgale, meşgale. Hadi bakalım KUR'AN'a dön diye mübarek geceler ve 3 aylar ne yapıyor? Bizlere bir hatırlatma, bir yol işareti olmuş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi bu mübarek yol işaretlerinden en güzel dersi, ibreti, hisseyi alan kullarından eylesin.